Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Herkese hayırlı sabahlar. Dünkü çekiliş sonucumuz Emircan Gezek kardeşimize çıkmıştı. İstanbul Dudullu. Kardeşimizin kuşlarını hazırladım. İki tane boz takkalı, bir tane boz kirli takkalı erkek. Kardeşimiz güle güle beslesin. Bin hayrını görsün. Bizden yana helal hoş olsun. Dediğim gibi bundan sonra bir çekilişimiz daha olacak. O çekilişimiz gerçekten kendi beslediğimiz öz kuşlarımızda. Kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun. Güle güle beslesin. O da karşıladığı zaman bize video atacak. O videoyla bu videoyu birleştirip sizlere sunacağım arkadaşlar. Daha başka söyleyecek bir şeylerim yok arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kuşları otobüs terminaline götürmem gerekiyor. Hoşça kalın.
Evet, Caner Doğan 1453 kanalından yapmış olduğu çekiliş bana çıktı. Ona teşekkür ediyoruz ve kuşlarımızı açıyoruz. Birinci kuşumuz. Ve üçüncü kuşumuz. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradan ona teşekkür ediyorum. Kapat.